Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisiyle ilgili yirmi dördüncü bölüm setinden birbirinden güzel eğlenceli görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte setten gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle en son bilgi ve haberleri kanalımda anında paylaşıyorum. Bakalım yirmi dördüncü bölümde neler olacak? Analiz ve tahmin videomuz şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.